YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte pomem boy ölçümünde uzun çıkmak için ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte boy ölçümü için portatif bir uzunluk ölçme tahtası olan stadiometre, yani ayakta boy ölçer kullanılmaktadır. Bundan bahsedelim. Başınızda şapka, kurdele gibi aksesuarlar, ayaklarınızda ise terlik, sandalet, ayakkabı varsa çıkarın. Ölçüm sırasında kendinizi maksimum seviyede dik tutmanız gerekiyor. Yani çıkabileceğiniz en yüksek seviyeye geliyorsunuz. Bu sayede boy ölçümünde gayet e, uzun çıkabilirsiniz. En azından işte iki üç santim vesaire ya da daha fazla kendinizi arttırabilirsiniz. Burada önemli unsur kendinizi olabildiğince e, yüksek e, ölçüde hizaya getirmektir. Ekrandaki seçenekler de boy ölçümü sırasında kullanılacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.